Selamlar sevgili geekler ya da bu küçük videoyu kim izliyorsa. Geçtiğimiz hafta boyunca üzüntüden, öfkeden, hatta korkudan felç olmuş bir şekilde olan bitenleri takip ettik. Kişisel olarak bir yardımımızın dokunabileceğini düşündüğümüz şeyleri yapmaya çalıştık. Fakat normalde film dizi konuşan, işte biraz da goy goy yapan bir YouTube kanalı olarak kendimizi çok işe yaramaz, kendimizi çok ne yapacağını bilemez bir halde hissettik açıkçası. Şimdi de normale dönmek diye bir şey olmayacak. Hiç kimse hiçbir şekilde normale falan dönmeyecek. Normale döndüğünü düşünenler bir illüzyon içerisinde yaşayacaklar. Bu depremden ötürü hayatını direkt etkilemiş veya dolaylı etkilemiş hepimiz için normal değişmiş olmak zorunda. Bir noktada biz elbette kanalımıza her zaman koyduğumuz videoları koymaya devam edeceğiz. Fakat şimdilik en azından bir tane bir program yapalım istedik. O programda bizim eski usul yapmasını iyi bildiğimiz bir yorum programı olsun istedik. Sizlerden ister deprem bölgesinde e, bulunmuş olan, ister uzaktan e, bu olayın etkilerini yaşamış olan, bütün bu süreci hissettiklerinizi, gördüklerinizi, okuduklarınızı değerlendirdiğiniz, düşündüğünüz, nelerin yanlış, nelerin olumlu, olumsuz yapıldığına dair düşüncelerinizi, bundan sonra neler yapılabileceğine dair düşüncelerinizi, sizin düşüncelerinizi merkez altına aldığımız bir yorum programı yapalım istedik. İşte amacın ne olduğu da belli herhalde. Yani görüşlere birazcık ses getirmek açıkçası. Sizlerden yorumlarınızı bekliyoruz. Bu postun altına gelen yorumlar arasından seçip de o programı yapmaya çalışacağız. Daha da ileride bakalım neler yapacağız bilmiyorum ama en azından kendi bildiğimiz iş üzerinden biraz faydası olan bir şey olmasını umut ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Herkese geçmiş olsun demek istiyorum ama daha o duyguda değiliz hiçbirimiz. O yüzden bunu da diyemiyorum. Görüşürüz.